Oriflame'e hoş geldiniz. Oriflame'de tek tuşla ve hızlı bir şekilde kolayca işlem yapabileceğiniz bir uygulama mevcut. Oriflame uygulamamız. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. Arama çubuğumuza Oriflame yazarak Oriflame uygulamamızı telefonumuza indiriyoruz. Biz daha hızlı olmak adına daha önce indirmiştik. Telefonumuza uygulamamız indikten sonra aç diyoruz. Türkçe olarak devam et. Burada danışman kodumuzu yazıyoruz. Ardından şifremizi ve giriş tuşuna basıyoruz. Her yerde Oriflame işinizi tek tuşla kolaylıkla yönetebilirsiniz. Yeni danışman kaydedebilir, raporlarınızı görüntüleyebilir, kataloğu görüntüleyebilir, kampanyalardan anında haberdar olabilir, sipariş geçmişinizi görüntüleyebilir, hızlı sipariş verebilirsiniz. Burada ana sayfadayız şu an. Hemen sol tarafta ev resminin olduğu kısım ana sayfa. Hızlı sipariş ver, katalogdan sipariş ver, sipariş özeti, ödeme ve iptali, kargo takibi, VIP sipariş ve raporlar kısımlarını buradan takip edebiliriz. Hemen yanındaki kısmı tıkladığımızda kataloğu inceleyebilir, güzellik rutinlerimize göz atabilirsiniz. Cilt bakım ürünlerimiz, makyaj ürünlerimiz, kokularımız, kişisel bakım ürünlerimiz, saç bakım ürünlerimiz, aksesuarlarımız, wellness ürünlerimiz, erkek bakımı, numuneler ve güzellik rutinlerini buradan görebilirsiniz. Bir sonraki kısım bizim alışveriş sepetimiz. Buradan sepetimize eklemek istediğimiz ürünleri katalogdan bakarak sepetimize ekleyebiliyoruz. Hemen yan kısma geçtiğimizde buradan kayıt yapabiliyoruz. Buradan açtığımız bütün kayıtlar bizim ismimiz altına kayıt olur. Kendime direkt bağlı kayıt yapmak istiyorum kısmını tıkladığınızda hemen sizin isminizin altına kayıtlar açılır. Bir sonraki kısma geçtiğimizde az önce saydığımız bütün başlıkları online kayıt, kayıt sihirbazı, danışman sayfası, satış araçları, sipariş, ekip yönetimi, eğitim, indirim katalogları ve broşürler, aylık stoksuzluk bilgisi, profil ayarlarım, eğitim takvimleri, sosyal medya kütüphanesi, mesaj kutusu, sipariş tarihçesi ve ödeme iptali duyurular kısımlarını tek tek bu başlıkları tıklayarak istediğiniz sonuca ulaşabilirsiniz sayfamızdan. Bilginiz olsun. Hem daha pratik bir kullanımı var hem de işleminizi hemen hızlıca halledebiliyorsunuz. Telefonlarınızda indirmenizi